Arkadaşlar merhaba. Bu videomda 500 bin liraya alınabilecek otomobilleri sıralamaya çalıştım sizler için ve kendim için. Benim 500 bin liram olsa bu otomobillerden bir tanesini alırdım. Ama sizin alacağınız farklı bir şey olabilir. Aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. İşte ben olsam 500 bin liraya şunu alırdım diyebilirsiniz. Yani bu listede ben kendimce 500 bin liram olsa bunlardan bir tanesini alırdım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. 10. sırada Volkswagen Jetta'nın 2006-2007 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Bu araba önden bakınca Golf, arkadan bakınca Passat arkadaşlar. Sanki Passat'la Golf bir yerlerde çiftleşmiş, çocukları olmuş, bu olmuş arkadaşlar. Önden bakıyorsun Golf'e benziyor, arkadan bakıyorsun Passat'a benziyor. Golf'le Passat'ın çiftleşmesi gibi aynı. 1.6 atmosferik motorlusunu veya 1.6 TDI dizel olanını almanızı tavsiye ederim. Tasarımı çok fazla eleştirildi bu arabanın. Yuvarlak hatları. Ondan sonra ne bileyim balona benzemesi bu otomobilin çok fazla eleştiri almasına neden oldu arkadaşlar. Yine de 10. sıraya koydum. Volkswagen Volkswagen'dir. Tok kapı sesi diyorlar yani, bunda var arkadaşlar. 9. sırada ise Chevrolet Cruze. Bir dönemin en çok tartışılan otomobillerinden bir tanesi. 2009-2010 modellerinden birini alabilirsiniz Chevrolet Cruze'un 500 bin liraya. Oturaklı sağlam bir araba. Opel'le parçaları uyumlu arkadaşlar. Zaten Opel bu Daewoo Cruze aslında da Daewoo fabrikalarında üretiliyor. Daewoo, Opel, Chevrolet aynı marka oldukları için bu araba Rusya pazarında mesela Daewoo Cruze olarak, Türkiye'de ise Chevrolet Cruze olarak satıldı. Kasası ağırdır, oturaklıdır. Mesela Euro NCAP'ten 5 yıldız almıştır. ABS hava yastığı, yol bilgisayarı, ıvır zıvır bir sürü özelliği var arkadaşlar. İçi geniştir, böyle kemiklidir ama motoru çok fazla eleştiriliyor. Niye? 1.6 motoru gitmiyor arkadaşlar. Rampaya gelince bayılıyor. Çok fazla bağıttırmanız gerekiyor. Hatta bunun 2.0 dizelini çıkarttılar sonra. Madem olmaz, madem çekmiyor diyorsunuz, alın size çekme diye. 160 beygirlik miydi? Neydi o da? Bayağı bir 350 Newton, 340 Newton metre tork güç üretiyordu. Öyle bir güçlü. 400 Newton metre tork, pardon, yanlış hatırlamıyorsam. O da tabii 2.0 olduğu için tutmadı. Tutmadı da tutmadı. Chevrolet Cruze tutmadı arkadaşlar. Ama yine de 500 bin liraya alabileceğiniz en oturaklı, en sağlam, en donanımlı otomobillerden bir tanesi. Kaporta aksam parçalarında biraz parça sıkıntısı var ama motor mekanik zaten Opel ile uyumlu olduğu için aradığınızı bilirseniz ne aradığınızı arkadaşlar bulabilirsiniz. 8. sırada ise PSA grubundan Citroen C4'ün 2010-2012 model aralığında, 2011 diyeyim hatta, 2012'de bu kasalar yok. Bu kasadan bir tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Ben olsam 1.6 112 beygirliğini alırdım bunun. 1.6 benzinli bir de 110 beygirlik var ama ben olsam dizel otomatik 1.6 112 beygirliğini alırım. Dizeli de taş gibi, benzinlisi de taş gibi, otomatik şanzımanında da bir sıkıntı yok arkadaşlar kullanımında. Yol tutuşu üstün bu arabanın, donanımı üstün, ancak almadan önce böyle ustalar tarafından çok fazla kurcalanmamış bir tanesini denk getirmeye çalışın. Allah esirgesin, Fransızın usta iyi tamir edilmemişi adamın evine incir ağacı diker arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. 7. sırada ise Opel Astra H kasanın 2008-2009 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Sert bir arabadır. Sadece sürüşü değil, içindeki düğmeler bile sert bunun arkadaşlar. Böyle takır tukur her şeyi sert bir araba. Sürüşü de sert, düğmeleri de sert, her şeyi sert. Eğer alacaksanız bunun manuel viteslisini alın. Otomatiğinin o şanzımanında sıkıntı var arkadaşlar. Kronik olarak. Çok iyi değil yani, otomatiği tutulmuyor bunun. 1.6 litrelik 100 beygirlik motoru var. Opel'in uzun yıllardır birçok arabasında kullandığı motor arkadaşlar. Sedan ve hatchback kasa tipleri var. ABS, 4 hava yastığı, yol bilgisayarı, hız sabitleyici gibi pek çok özelliği var. Tasarım olarak benim çok hoşuma giden bir araba arkadaşlar. 500 bin liraya alınabilecek ikinci el otomobiller sıralamasında 7. sıraya koydum ben. 6. sırada ise bana göre Fiat'ın ürettiği en iyi arabalardan bir tanesi arkadaşlar, tamam mı? Hatta en iyisi diyebilirim. Fiat bundan daha iyisini üretmedi. Golf'e rakip çıkarttı bu Bravo'yu arkadaşlar. 2012-2013 model bir Bravo'yu alabilirsiniz. Bunu alacaksanız 1.6 Multijet 120'liğini alın arkadaşlar, tamam mı? Bir de bunun 105'liği var. Onu tavsiye etmiyorum. Almışken 120'lik olsun. Performans, konfor, güç, sağlamlık her şey var. Golf'e rakip çıkarttı ama tutmadı mı tutmuyor işte. İtalya fabrikasında üretilmiştir bu araba. İçinin işçilik kalitesi falan, malzeme kalitesi falan diğer fiyatlara benzemez. Bunun çok çok iyidir arkadaşlar. Yedek parçalarında sıkıntı yok ama kaporta aksam parçalarında birazcık sıkıntı var. Ama fiyat işte her yerde her şeyi bulunuyor. Biraz pahalı kaporta aksam parçaları da. İkinci el piyasası biraz zayıf olduğu için 500 bin liraya alırsınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. 6. sıraya koydum ikinci el piyasasının zayıf olmasından dolayı.
5. sırada ise Toyota Corolla Sol kasa arkadaşlar. 2004, 2005, 2006 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Toyota Corolla zaten sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın her yerinde en çok satılan arabalardan bir tanesidir. Toyota Corolla dünyanın en çok satılan modeliymiş arkadaşlar. Uzun yıllardır en çok satılan model oluyormuş. 1.6 benzinli olanını alın. Dizellerinden uzak durun. Bunun bir tek tük de olsa dizeli var. Yağ yakıyor arkadaşlar. Ondan haberiniz olsun. 1.6 benzinli 124 beygir gücünde. Ayrıca otomatik şanzımanı çok sağlam arkadaşlar. Böyle aile sedan kasa tipinde aile arabası otomatik arıyorsanız Toyota Corolla sol kasayı alabilirsiniz. İçi geniştir. Sessiz çalışır. Çok az yakar. Listenin belki de en az yakan arabası arkadaşlar. Ama şöyle de bir kötülüğü var bu arabanın. Hızlanınca böyle 120'den 130'dan sonra şu arkasını yolda sallıyor yukarı aşağı. Niye yapıyor? Amortisörlerinde, süspansiyonlarında bu arabanın kronik bir sorun var. Onu da bilin. Altı yere yatıyor böyle şeylerde. Biraz da yük yüklediğinizde arkasını çok salladığı en fazla alınan şikayetlerden bir tanesi Toyota Corolla sol kasada. Dördüncü sırada ise Honda Civic S. 2004-2005 model bir Honda Civic'lerden alabilirsiniz 500 bin liraya. S ve LS olan paketleri var bunun. Özellikle sorunsuz otomatik vitesli aile aracı arıyorsanız sedan kasa Toyota Honda Civic tam size göre diyebilirim. Otomatik şanzımanı gerçekten çok sorunsuz arkadaşlar. Arka tarafında bunun şaft tüneli olmadığı için arkası da oturum olarak daha rahattır. 3 kişi rahatlıkla arkasına oturabilir. Altının yere yakın olması dışında pek bir hiçbir sorunu yoktur. Biraz altı yere yakın, o yüzden köy yollarına gitmiyor bu. Biraz da 110-120'den sonra yol sesini içine almaya başlıyor arkadaşlar. Onun dışında bir sorunu yok bu arabanın. İkinci eli hızlı. Japonların parçası ucuz olmaz. Hiçbir Japon'un parçası ucuz olmaz arkadaşlar. Ama ikinci eli hızlı bir araba altın değerinde. Yani Honda Civic'ler 30 yıl boyunca piyasada sürekli tutuluyor üretildikten sonra eskidi denmiyor Honda Civic'ler arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Üçüncü sırada ise Ford Focus MK2'nin makyajsız kasasını. Makyajları biraz daha üste doğru çıkıyor. 550-600'e doğru çıkıyor arkadaşlar. Temiz bir makyajsız kasa 2006-2007 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Benim de vardı bundan bir tane. İçine oturduğunuz zaman sanki tankın içine oturuyormuş gibi bir his veriyor arkadaşlar. Bu öyle kemikli araba. Bununla kaza yapsam sanki bana bir şey olmazmış, o kadar sağlam arabaymış hissi veriyor arkadaşlar. 1.6 benzinli olanı 100 beygir, 1.6 dizel olan da 110 beygir gücündedir. Bunun da otomatiğinden uzak durun arkadaşlar bu kasanın. Manuel viteslisini alın, kaymak gibi binin, her yere gidersiniz. Hatta titanyum olanların da Gia titanyum, hız sabitleyici, yol bilgisayarı, start stop, arkada priz. Mesela bunun arka tarafında priz var arkadaşlar. Dediğim gibi manuel vitesli bir Ford Focus MK2'nin makyajsız kasasını alabilirsiniz. İkinci eli peynir ekmek gibi yedek parçaları hem kolay bulunuyor hem de ucuz, pahalı değil arkadaşlar.
İkinci sırada ise tam Türkiye'de gariban arabası, orta halli adamın alt orta gelir grubunun alabileceği 500 bin liraya en iyi arabalardan araba diyebilirim arkadaşlar. İçi biraz dar bunun, ben de kullandım. Benim de vardı. 2 sene sahibi oldum arkadaşlar. Ön tarafının genişliğinde bir şey yoktu. Arka tarafına 3 kişi yan yana oturamıyor. Şu direkt böyle içeri doğru kavisli arkadaşlar. 3 kişi oturduğu zaman kafası tavana değiyor. Yanlardan sıkıştırıyor. Boynunu bükmek zorunda kalıyor insan. Ama malzeme kalitesi yok mesela bunda. Rahatlık yok. Konfor yok. Yol tutuş yok. Ama alabileceğiniz en sorunsuz araba arkadaşlar. Bozulmak nedir bilmiyor. Hiçbir şekilde, her şekilde gidiyor arkadaşlar. İkinci el piyasası hızlı. Yedek parçaları ucuz. 1.6 CRD dizel olanı 110, 1.4 benzinli olanı ise 97 beygir gücündedir bu arabanın. Ama şirket çıkması çok olduğu için, bak ticari taksi şirket çıkması çok olduğu için bu arabalarda çok kandırma oluyor arkadaşlar. Benzinli olanları var ya, 1.4 benzinli olan arkadaşlar. Milyon kilometre yapmasına rağmen motoruna anahtar değmeyenler var. O derece sağlam bir motor. Yani dediğim gibi yol tutuşu çok iyi değil. Motor ve yol sesini içine alır. Ses yalıtımı da iyi değil. Ama beni A noktasından B noktasına sorunsuz bir şekilde götürsün istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle Hyundai Accent Era'yı listenize koymanızı tavsiye ederim. Birinci sırada ise Renault Fluence 2010-2012 model bir Fluence'i rahatlıkla 500 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye şartlarının en iyi arabası. Bakın, altı yerden yüksek, bagajı geniş, içi geniş, donanımı var, konfor var, yol tutuş var, az yakıt var, ikinci eli hızlılık var, yedek parça ucuzluğu var, dünyanın en sağlam benzinli ve dizel motoruna sahiplik var. Var oğlu var arkadaşlar. Türkiye şartlarında bence 500 bin liraya alınabilecek en iyi araba Fluence arkadaşlar. Daha hangi bir özelliğini sayayım bilmiyorum ki. Yani bu fiyata alınabilecek en iyi araç arkadaşlar. Bundan kesin emin olabilirsiniz. Evet, listemin sonuna geldik. 500 bin liraya alınabilecek en iyi ikinci el otomobilleri sizler için sıralamaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.